Hollanda'da güneş açıyor. Ben çekmek istedim. Aslında burada koca koca karıncalar var. Az önce bir arkadaşın evinde oturganlak da çektim. Bak şu karıncalara bakın ya. Bak bak. Koca koca. Bak aha orada. Allah Allah. Karıncalar dana gibi bak bak. Uçuyor. Kimi de kanatlı. Allah Allah. Bakın orada. Bu karıncalar nasıl karınca ya? Allah Allah. Bak burada bir sürü. Aha bak. Dana gibi bak bak bak. Karınca bak. Aha oradan gidiyor. Allah Allah. Az önce Adnan abinin evine oturduk. Orada da var. Aha bak. Aha bak. Allah Allah. Bak bak. Karıncalara bak ya. Allah Allah. Bakın. Bunlar nasıl karınca? Acaba Bill Gates karınca mı gönderecek demişti. Ne demişti? Dünya o karıncalar mı bunlar ya? Allah Allah bak bak. Ana. Ulan şapkam takıldı. Şapkam içine gitmesinler. Abi koca koca karıncalar burada da var ya. O, o büyük karıncalar senin evin önünde de vardı ya.
Her tarafında var ya.
Ben daha yeni görüyorum. Bizim orada yok, bizim mahallede. Çekiyorum bunları bak. Allah Allah. Şuna bak ya. Bu karıncalar neyin nesi? Bak burada da var ha bu mahallede. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım. Allah Allah.
Ondan sonra bir bakarsın öyle doğru değil. Bir şey yok, bak, bunlara bak.
Bak. Aha burada da bak.
Direkt ya, güzel
Bak. Ana o neyse o küçük karınca oradakiler bak. Oradakiler küçük karınca. Ama şunlar dana gibi. Nereye gitti bak bak. Allah Allah. Allah Allah bak. Sizin mahalleye karıncalar talamış. Adam yiyen karıncalar vardı, bir film vardı. Bunlar onlardan olmasın. Ya da Bill Gates mi diyorlardı, karınca mı gönderecek, sinek mi gönderecek diyorlardı. Allah Allah, bakın. Bakın nereye gitti onlar, bak bak. Allah Allah. Aha durum böyle. Burası Hollanda, Esdoornstraat.
Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah berekatuhu. Adnan abi dizine gidecek, nafakası da aktırıyor. Kapatayım buradan.